Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, bir fırsat buldum. <laughs> Çocuğu biraz susturdum. Arkadaşlar sağ olun. Yani e, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten hem e, geçmiş olsun dileklerini e, ilettiniz e, WhatsApp'tan ayrı ayrı. Hem de e, arkasını soruyorsunuz iyileşti mi diye. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Gerçekten güzel bir aile olduk. Ee, YouTube ailesinde e, YouTube'un bana kazandırdığı en büyük değerlerden biri de çok güzel dostluklar, çok güzel arkadaşlıklar e, edinmem oldu. Çok güzel ablalarım, kardeşlerim, e, küçüklerim, büyüklerim oldu. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. E, gerçekten ben de hepinize çok çok değer veriyorum. Şimdi gelelim bu güzelliğe. Bunlar üç dört gün oldu arkadaşlar geleli ama dediğim gibi ben bir paylaşım yapamadım. Masamın üstü gerçekten çok doluydu. Bir kısım çiçekleri şey yaptım. Diğer odaya taşıdım. Bir kısmını da burada yeni gelenler için açtım. Şöyle pikasso yapraklı menekşelerim mevcut arkadaşlar elimde. Şöyle göstereceğim. Bunlar bayağı bir çeşit geldi. İsteyenler varsa hem de çiçekli geldi arkadaşlar. E, çiçeklerini de görerek beğenerek alabilirsiniz. Şöyle morlu, e, beyazlı, katlı e, bir menekşemiz. Pikasso yapraklı, bakın çok güzel. Bunlar iki yüz T L arkadaşlar. Menekşelerimiz iki yüz T L. İsteyen varsa dönüş yapabilir. Bu bir tane. Her, her birinden birer tane var arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Gösterdiğim türlerin her birinden birer adet mevcut. Ona göre seçim yapabilirsiniz. Mesela bu morlu, e, beyazlı, kenarları böyle fırfırlı ve katlı arkadaşlar. Şöyle göstereyim diğer çiçeğini de. Şöyle. E, bir tane de e, şu var. Bu da e, arkadaşlar parlıyor şu an. Şöyle pembeli, çok güzel arkadaşlar. Çiçeği şu an tam net gözükmüyor. Rengi o kadar güzel ışıl ışıl parlıyor ki. Heh, şimdi gözüktü bakın. Şöyle toz pembe renginde bakın. O kadar güzel parlıyor ki. Bu da kenarları fırfırlı. Ee, yine pikasso yapraklı bakın. Şöyle fırfırlı yaprakları var bunun da. Şöyle. Ee, tek tek göstereyim ki net hani görebilin diye istiyorum. Bu da bir adet şöyle tomurcuklu. Ee, geldiğinde birer adet açmıştı. Tekrar kalanlar açıyor. Ee, birkaç tane de tomurcuğu mevcut arkadaşlar. Şöyle bundan da bir tane.
Ee, dediğim gibi fiyatlar iki yüz T L arkadaşlar. Fiyatlarını da söyleyeyim ki. Bu da tam bir beyaz arkadaşlar. Şöyle tam bir beyaz. Şöyle tomurcuğu da üstünde yine. E, numarası elli sekiz. Bunlar iki yüz T L. Nasıl göstereceğim? Şu an dışarıda yağmur yağdığı için karanlık arkadaşlar. E, karanlık olduğu için e, flaş yandı. Flaştan dolayı da renk bakın parlıyor. Bu tamamen beyaz arkadaşlar. E, şu da toz pembe. O kadar güzel rengi var ki. Böyle toz pembe. Pembe renkte, beyaz renkte. Bakın şurada ışıl ışıl yapıyor. Görüyor musunuz? Ay çok güzel. Bu da katlı. Şöyle katlı bir renk. Tomurcuğu da üstünde. Bu dört yüz altmış numarada iki yüz T L. Çok güzel. Bir tane de şöyle çıtı pıtı çiçekleri olan tür. Böyle full çiçek açıyor galiba bu da. Ya, yaprakları gayet sağlıklı, diri. Suya koydum arkadaşlar. Geldiklerinde biraz yumuşaktı. Kendilerine geldiler. Bu da böyle pembiş pembiş çıtı pıtı açan bir tür. Şöyle bir tane daha var. Bu da arkadaşlar kenarı beyaz fırfırlı ve pembe. Nasıl güzel parlıyor. Sim dökmüş gibi arkadaşlar. Çok güzel. Ben zaten menekşeleri çok severim. Şöyle bundan da bir adet. Ee, ilk kanalımı açtığımda menekşelerle açmıştım. Yetiştirmeyi de hani seviyorum. Onun için e, menekşelerin de bende yeri çok farklıdır. Şu da pikasso yapraklı arkadaşlar, bakın. Şöyle çok güzel renkler, muhteşem. Canlılık harika. Tamam annem, tamam, mızıldama ama tamam. İnanın çocuk çok kötüydü ya arkadaşlar. Biraz biraz toparlanıyor, yeni yeni ilaçları verdim. Bakın bundan da sadece bir adet var. Böyle dolu dolu açıyor, mor. Fırfırlı. Bunun da yaprakları pikasso yaprakları ve fırfırlı arkadaşlar. Bu da şöyle kocaman. Ee, şu kıza ayrı bir bayıldım. O kadar güzel ki kenarları böyle e, yeşil e, biyeli arkadaşlar. Bu da katlı ve fırfırlı. <clears throat> Şöyle rengimiz var. Çok güzel. Bu da iki yüz T L. Dediğim gibi her renkten, e, her türden birer adet var arkadaşlar. Bu da e, şey böyle hem beyaz e, hem pembe, böyle ebruli gibi açıyor arkadaşlar. Bilmiyorum sonra daha daha koyulaşa, koyulaşabilir mi? Bilemeyeceğim. Şöyle göstereyim.
Şöyle şu da var. Bu da morlu ve beyazlı. Karışık renk ebruli. Şöyle pikasso yapraklı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da böyle. Ee, hepsini gösterdim mi? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir adet gelmiş. Evet. Hepsi bu kadar arkadaşlar. İsteyenler varsa hangisini istiyorsanız ekran fotoğrafı çekip bana atabilirsiniz. Ee, şöyle episkiyalarım geldi. Bakın şöyle ee, arkadaşlar şunu göstereceğim. Şöyle dolu dolu almak isterseniz bayağı büyük saksıda bunlar. Ee, kocaman ithal geldi arkadaşlar bunlar da. İthal, e, şöyle de bakın üstünde etiketi var. E, bunlar beş yüz T L arkadaşlar. Şöyle de çiçekleri var. Böyle nar çiçeği renginde e, çiçekleri. Turuncu da değil, böyle e, şey de değil ama nar çiçeği. Şu da bakın ebruli gibi çıkmış, sarı ve turuncu karışım olmuş <laughs> galiba. E, bakın bir tane de şöyle sarı renkte olan var. Geçen bu sarı renkten yoktu. Şöyle sarı çiçek açan. Böyle bütün almak isteyenler varsa arkadaşlar böyle beş yüz T L. Böyle anaç büyük. Şöyle yaprakları var. Ee, içinde gümüş rengi ee, rengini barındırıyor arkadaşlar. Çizgileri ortadan böyle gümüş rengini barındırıyor. Yeşili de çok böyle e, şey tam bir e, çağla yeşili gibi yeşili var. E, çiçekleri de sarı renkte. Şunu da dediğim gibi böyle içinin rengi böyle sarı. Bakın e, dışı da nar çiçeği renginde arkadaşlar. E, bu da pembe olan. Bakın çok güzel yaprak yapısı ve dolgunluğu çok güzel. Şöyle de bir sürü bebeği var etrafında. Çiçekli de böyle de isteyen varsa beş yüz T L büyükler. Ee, şöyle arkadaşlar. Şöyle ayrımını yaptıklarım köklü, hepsi de arkadaşlar kökleri mevcut. Şöyle sarı renkte olanlar iki yüz T L. Bakın şu da geçen gelenlerden kalan bir adet vardı. Şöyle bu da iki yüz T L. Bakın çok güzel dirileşti. E, güzelleşti arkadaşlar. Şöyle de su eklemiştim. Dibinde suyu mevcut. Episkiyalar biliyorsunuz suyu çok seviyor. Şöyle üç adet sarı var arkadaşlar. Şöyle bebekli. Çok güzel geldi. Bunun da bebeği var bakın. Şöyle bunun da bebeği var. Sarı renk almak isteyenler varsa böyle iki yüz T L. Ee, her renkten isterseniz üç adet alırsanız beş yüz T L yaparım.
Ee, geçenki yaptığım gibi aynı böyle dolgun dolgun bir saksı yaparsınız. Üçünü bir araya dikersiniz mesela. Bunlar da iki yüz T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Renkleri de şöyle nar çiçeği, kırmızı da değil. Ortası sarı. Şu bakın sarısı daha dışına vurmuş. Şöyle bakın çok güzel.
Hemen gizlice abimin odasına
Hey, şurası şöyle yağlı begonyalar geldi arkadaşlar. iki adet. Ee, bir tanesi e, ön sipariş üzerine getirttim. Getirmişken dedim şöyle bir tane daha hani getireyim. Şöyle çift köklü arkadaşlar. Şöyle çift köklü. Bu anaçmış zaten, üretim yapmışlar. iki yüz elli T L isteyen varsa e, şunu birini verdim zaten. Şöyle bakın yağlı begonya çok güzel. Yaprak yapısı da var. Biliyorsunuz bunlar da ayrı güzel oluyor. Yağlı begonya bakın yaprakları bile pırıl pırıl nasıl güzel parlıyor, görüyor musunuz? Herhalde ondan dolayı yağlı begonya diyorlar. Yağ sürülmüş gibi bu yaprakları. Bayağı büyük e, saksılarda geldi arkadaşlar. iki adet iki yüz elli T L isteyen varsa. Şu cam güzellerimden birkaç adet kaldı. İsteyenler varsa iki yüz elli, aman beş yüz T L arkadaşlar. Aman elli T L arkadaşlar. Kusura bakmayın, yorgunluğuma verin. Lütfen. elli T L <laughs> neler diyorum ben ya. Kırmızı olan şöyle bir tane daha var. Bayağı büyüdü arkadaşlar. Bunlar da buraya geleli beri. Bayağı büyüdü. Gölgeye aldım. Geçenkiler çok sıcakta kalmıştı. Birkaçını kaybetmiştim ama bunları gölgede tuttum ve susuz bırakmadım. Bunlar güzel formda duruyorlar. Ee, şöyle e, küçük mini telgraflarım var. E, pembiş pembiş biliyorsunuz. Pink Lady deniliyor buna. Daha poşetlerini bile açamadım arkadaşlar. Bundan da isteyen varsa iki, dört, beş adet. beş adet mevcut elimde. Çok getirtmedim. Sadece beş adet geldi arkadaşlar. Şu kızlarım, bakar mısınız? Şu kızlarıma, kadife kızlarım benim. Biliyorsunuz bunlar özel tür. Biraz daha böyle dirildiler. Şey yaptım, e, sularını verdim. Daha güzelleştiler. Hepsi de farklı e, renkte arkadaşlar. Bunlar e, hibrit yetiştirilmiş. Yani e, mesela iki rengi tozlaşma yaparak hani e, büyütülmüş tohumdan yetişme hmm, bitkiler bunlar. Bunlar özel tür biliyorsunuz. Hepsi de çok güzel. Bakın şu çiçek mi açacak bilemedim. Şuradan çiçek geliyor gibi sanki. İnşallah çiçekleri de açarsa görürüz. Bakın bunun da çiçeği gelecek zannedersem. Aa evet, hepsinde çiçeği var. Gelecek.
Çiçekli halde de görmek isterseniz tabii çiçekli halde de alabilirsiniz. İnanın bunlar çok pahalı. üç yüz T L demedim. Diyemedim açıkçası ama iki yüz elli T L biraz büyür. Çiçeklenirlerse üç yüz T L olur. Çünkü gerçekten bunlar özel tür ve pahalı türler arkadaşlar. Ve şöyle bakın. Pilealarım geldi. Bakın bu da pileanın farklı bir türü. Ortası gümüş rengi, dışı koyu yeşil. Arkadaşlar çok güzel. Her yeri bebek dolu, güzel bir formda geldi. Harika. Bu türleri bakın her e, türün e, toplayıcısı oluyor, bazen böyle koleksiyoneri oluyor. Mesela pilea türlerinden toplayanlar var. Episkiya türlerinden toplayanlar var. Yani her şeyin türünü <laughs> değişik değişik toplayanlar var. Bu da pilea türü arkadaşlar. İsteyenler varsa şöyle yüz elli T L. Sadece üç adet mevcut. Başka da yok. Şöyle. İkisi daha dolgun dolgun duruyor. Bu da dolgunlaşacak Allah'ın izniyle. Şöyle bir tık suladım. Tabii yol yorgun oluyorlar arkadaşlar. Bir iki gün sonra böyle diri diri oluyorlar. İlk gün gösterdiğimde bakın bunlar mayışmış bir şekildeydi. Şimdi çok güzel oldular. Hatta boyları bile uzamış. <laughs> Bu kadar değillerdi. E, şu kızımı göstereceğim. Bakın o kadar yumuşacık yaprağı var ki bu biliyorsunuz yaprağı geldiğinde şöyle kısacık küçücük bir şeydi. Hemen bir haftada yaprağını açtı. Şöyle bu da philodendron türü. Bu da beş yüz T L arkadaşlar. Bu da koleksiyonluk bir türdür. Verigatalı olduğu için böyle ee, özel kızlardan oluyorlar. Şu yaprağı çok güzel çıktı arkadaşlar. Çok güzelmiş gerçekten. Harika bir tür. Aglonemalarım var arkadaşlar. Şunlar beş yüz T L demiştim. İsteyenler varsa aglonemalar şöyle üç adet beş yüzlük var. Şöyle arkadaşlar. İsteyenlere. Diğerlerini sattım. Ee, şu sekiz yüz T L arkadaşlar. Bu da çok güzel yaprak yapısı var ve baya baya büyük. Şöyle bir tane e, patos sarmaşığı var yüz yirmi beş T L'ye. Bu da büyümüş. Burayı hızlı geçeceğim artık. E, aşk merdivenlerim var. Şöyle arkadaşlar. E, bunlar da elli T L. Köklüler hepsi arkadaşlar. Tamamen köklenmiş bitkiler. Bir tane birkinim var yüz yirmi beş T L. Şöyle dua çiçeklerim var. İkisi satılmıştı galiba. Şu ikisi kaldı. Şöyle yaprak yapısı var. Çok güzel. Fide şeklinde elli T L arkadaşlar bunlar da. Bunlar da güzelleşmişler buraya gelince.
Şöyle e, bu da gümüş rengi bir e, Rex Begonya. Böyle gümüş renkli olanları çok seviyorum nedense. Daha çok ilgimi çekiyor arkadaşlar. Bilmiyorum, belki herkesin renk e, sevme şekli farklı oluyordur tabii ki. Bunun yaprak yapısı da böyle kalpli gibi. Bu da yüz yirmi beş T L isteyenler varsa. Şöyle kalanşolarım var üç yüz T L'ye, e, şöyle yüz yetmiş beş T L'ye. Bir de bunların çeliklerinden veriyorum arkadaşlar isteyenlere yetmiş beşlik ve yüzlük olarak şöyle şuradan keserek veriyorum. Gelelim asıl yere. Burası episkiya <laughs> cenneti oldu arkadaşlar. Bunların toparlanmasını bekliyorum. Ee, bunları üretime aldım arkadaşlar. Şöyle episkiya dolu burası. Ee, her renkten var. Şöyle e, şu kalanşoları da bakalım diktik. Ne zaman köklenir bilmiyoruz. Onları da kökü çıkıncaya kadar bakacağız. Özel tür kalonşa biliyorsunuz. Ee, şu Hanife ablanın da Hanife abla da bitkilerini istiyor artık. İnşallah onları da çıkartacağız. Serada birkaç tür var. O türleri de ayarlayınca çıkartacağım. Şu türden koymamış mıyım ben oraya? Ha, koydum. Var. Bu türden de gelmişti arkadaşlar. Bunlar da köklü. Şöyle göstereyim. Bunu koymadım galiba diye hatırlıyorum ya. Bu ilk defa geldi. Yani ilk defa satışını yapıyorum bu türün. Bu da böyle iki yüz T L arkadaşlar bunlar. Biraz toparlanmasını beklediğim için burada tutuyorum şu an. Ee, tamamen güzel toparlanmış, dirilmiş olanları da buraya aldım bakın. Onlar da, bunlar da mayışıktı. Biraz daha böyle kendilerine geldiler. Su istiyorlardı. Bunları da şöyle koydum. Satışta olanları istediğiniz türler varsa arkadaşlar ee, size ayırabilirim. Ortalık dağınık, toparlamam gerekiyor ama e, maalesef benim oğlan durmadığı için beni hoş görün arkadaşlar. Şöyle şu türde iki yüz T L'den satışta. Bu da şöyle Paperamia cinsinden. Evet, şunu kızlarım da en kısa zamanda toparlanırsa sizler için satışa sunulacak arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. E, bu türleri kaçırmayın. Özel türler dediğim gibi ayrım yapabilirsiniz. E, menekşeleri de kaçırmayın diyorum. Şöyle tutuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ederek hoşça kalın diyorum arkadaşlar.